ve siz değerli katılımcılara teşekkürlerini sunar.
Efendim tanıtım filmimizi izledik. Ee, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Eksik olmasınlar. Şimdi konuşmalara geçiyoruz. Ee, Tüm Emlak Danışmanları Birliği Genel Başkan Yardımcısı Sayın Uğuralp Coşkun'u alkışlarınızla kürsüye davet etmek istiyorum efendim.
Sanayi ve Ticaret Bakanım, değerli amcam Sayın Ali Coşkun, değerli büyüğüm Sayın Genel Başkanım Hakan Akçam, değerli protokol, sayın vekillerim, il temsilcilerim, yurt dışı temsilciliklerimiz, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, değerli misafirlerimiz, hepimizi en, saygı, en samimi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Tüm Emlak Danışmanları Birliği, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin yüksek takdirleriyle on sekiz Eylül iki bin yirmi dört yılında kuruldu ve bugün birinci yaşını doldurmuştur. Bu süre içerisinde kamu kurumları yöneticileriyle, özel sektör temsilcileriyle yoğun bir çalışma yürütüldü. Emlak danışmanlarını birlik bünyesinde bir araya getirmek için ulusal ve uluslararası teşkilatlanarak emlak danışmanlığı arkadaşlarımız arasında koordinasyonu sağladık. İl teşkilatlarımız kuruldu, il ziyaretlerimiz ve il çalıştaylarımız yapılıyor. Kuruluşumuzdan bugüne kadar attığımız adımlar, sektör bileşenleriyle kurduğumuz güçlü iletişim, geleceğe dair umutlarımızı pekiştirmektedir. Bizler Türkiye'nin bu alanda yalnızca bölgesel bir lider değil, uluslararası ölçekte söz sahibi bir ülke olmasına katkı sağlamak için buradayız. Kısacası emlak danışmanlığı nitelikli bir meslek haline gelebilmesi inşallah Tüm Emlak Danışmanları Birliği sayesinde olacaktır. Bu vesileyle ben artık Ankara'da bir emlak danışmanı değilim diyorum. İstanbul'da, İzmir'de, Balıkesir'de, Kayseri'de, Erzincan'da, Erzurum'da, Diyarbakır'da, yani tüm Türkiye, hatta yurt dışında bir emlak danışmanıyım. Dolayısıyla birliğimizin bünyesindeki emlak danışmanları arkadaşlarımızla bir bütünüz, biz biriz, beraberiz, birlikte güçlüyüz ve artık birlikte başaracağız.
Ben birinci yaşımızı kutluyor, emlak danışmanı arkadaşlarımız için, birliğimiz için, ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Değerli büyüğüm, Genel Başkanımız Hakan Akçam Başkanıma huzurunuzda bu güzel birlikteliğe kurucu önderlik yaptığı için çok teşekkür ediyorum. Tüm emeği geçenlere, bizleri yalnız bırakmayan siz katılımcılarımıza çok teşekkür ediyor. Sözlerimi bitirirken hep birlikte el ele diyor, sizlere Allah'a emanet ediyorum. Salın, kalın sağlıcakla. Sağ olun.
Sayın, Sayın, benim sesim gitmiyor. Mikrofonun azizliğine uğradım galiba. Teşekkür ediyorum efendim. Ee, Sayın Uğuralp Coşkun'a konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum.